Bizim inşaat tecrübemiz de var biliyorsunuz. Özdilek'in inşaatlar yapıyor.
Öğretmenleri belli bir kadroyu her durumda oraya koyuyorsun. Çok nitelikli eğitim. Ufak bir şey falan diyor dedim ya, yakışır mı ufak bir şey? Hiç yapmayalım da yani.
Söyledim herhalde. Evet. Tabii.
Başlangıçta onunla çalıştık.
Evet, ona göre vermiştik.
Ona
Bu projeyi o yürüttü.
Değerli arkadaşlar, bugün gerçekten çok heyecanlıyız, mutluyuz. Çünkü çocuk eğitiminin en önemli basamağını oluşturan bir eğitim kurumunun daha kentimize kazandırılacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Özdilek ailesinin katkılarıyla kente kazandıracağımız Kerem Özdilek Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin Nilüfer'in 4. kreşi olacaktır. Her zaman söylediğim gibi kadınlar, çocuklar, gençler bizim önceliklerimizdir. Sosyal belediyecilik anlayışımız gereği biz her çocuğun, her gencin iyi eğitim olanaklarına kavuşması idealiyle kreş ve yurt gibi yatırımları çok önemsiyoruz. Hizmette olan kreşlerimize gösterilen ilgi bu alandaki büyük eksikliği de ortaya çıkardı. Biz kreşleri kadınların özgürlüğü, çocuklarımızın da geleceğe hazırlandığı kurumlar olarak görüyoruz. 5 yılda toplamda 25 kreşe ulaşma hedefini koyduk kendimize. Araştırmaktan ve keşfetmekten hoşlanan, yaratıcı fikirleri üretebilen, paylaşmanın bilincinde olan, doğayı ve hayvanları koruyan, özgür düşünceli, üretken bireyler yetiştirilmesini amaçlıyoruz. Hedefimiz daha çok çocuğa imkan sağlamak. Bu amaçla çok yakında Dumlupınar Mahallesi'nde ve Balkan Mahallesi'nde iki kreşimizin daha temelini atacağız.
Bu iki kreş de yine hayırseverler desteğiyle yapılıyor. Yaz aylarında tamamlamayı planladığımız bu kreşte toplam 2385 metrekare alan üzerinde 8 derslik ve 128 öğrenci hedefliyoruz. Nilüfer'deki dayanışma ruhunu da dikkate alarak Nilüferli hemşerilerimize, Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'ne, birinci Organize Sanayi Bölgemizdeki işletmelere de buradan çağrı yapıyorum. Bu dayanışma ruhuna sizler de destek verin diyorum.
Özdilek Holding olarak ülkemizin geleceği için eğitim alanındaki desteklerimizi sürdürüyoruz. Bugüne kadar 9 okul inşa ederek Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim ettik. Şimdi ise 8 derslikli Kerem Özdilek Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin temelini atmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Özdilek Holding olarak aydınlık yarınlar için ülkemizin geleceğine ışık tutmayı amaçlıyoruz ve bu hedef doğrultusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bugün burada Nilüfer Minareli Çavuş Kerem Özdilek Kreşi'nin temelini atıyoruz. Mahallemize hayırlı olsun.
Herkese hayırlı uğurlu olsun.